Lokmanın erdemi. Lokman'ın efendisi görünüşte onun efendisiydi ama gerçekte köle olan oydu. Lokman da köle olduğu halde onun efendisiydi. Lokman'ın efendisi kendisine yemek getirdiklerinde ona adam gönderip çağırtırdı. Önce o yemeğe Lokman el uzatıp lokma alırdı. Efendisi ise ondan sonra yerdi. Onun artığını sakınmadan yer, bundan zevk alır, onun yemediği yemeği yemez, dökerdi. Lokmansız bir şey yiyecek olursa gönülsüz, iştahsız yerdi. Bu da onsuz bir bağlılık belirtisiydi. Bir gün Lokman efendisine armağan olarak bir kavun getirdiler. Hizmetçiye, "Git oğlum, Lokman'ı çağır" dedi. Lokman gelince efendisi kavunu kesip ona bir dilim verdi. Lokman o dilimi bal gibi, şeker gibi yedi. Hem de öyle hoşlanarak, öyle zevkle yedi ki kendisi ona ikinci dilimi de kesip verdi. Böyle böyle dilimler 17'yi buldu. Geriye yalnızca bir dilim kaldı. Efendisi, "Bunu da ben yiyeyim de ne kadar tatlı bir kavun olduğunu görüp anlayayım" dedi. Çünkü Lokman öyle hoşlanarak, öyle zevkle, öyle iştahla yiyordu ki görenlerin de iştahı kabarıyordu. Efendisi o dilimi yer yemez kavunun acılığından ağzını bir ateştir sardı. Dili uçukladı, boğazı yandı. Acılığından neredeyse kendinden geçti. Sonra, "Ey benim canım efendim" dedi. "Böyle bir zehri nasıl oldu da tatlı tatlı yedin? Böyle bir kahrı nasıl oldu da lütuf saydın? Bu ne sabır? Neden böyle sabrettin? Canına kastın mı var? Niye bir şey söylemedin? Niye beni hoş görün şimdi yiyemem demedin?" Lokman dedi ki, "Ben senin nimetler bağışlayan elinden öyle tatlı yemekler yedim ki onlara karşı utancımdan neredeyse iki kat olmuşumdur. Elinle sunduğun bir şeye, ey hüner sahibi bu acıdır yenemez demeye utandım. Çünkü vücudumun bütün bölümleri senin nimetlerinle oluştu, gelişti. Varlığım senin nimetlerinin yemine ve tuzağına tutulmuştur. Senden gelen bu kadarcık acıya dayanamaz çığlık atarsam vücudumun bütün parçaları yerle bir olsun. Şekerler bağışlayan elinin tadı bu kavunda acılık bırakır mı? Sevgiden acılıklar tatlılaşır. Sevgiden bakışlar altın kesilir. Sevgiden tortulu ve bulanık sular arı, duru hale gelir. Sevgiden dertler şifa bulur. Sevgiden ölü dirilir. Sevgiden padişahlar kul olur. Bu sevgi de bilgi sonucudur. Saçma sapan şeylere kapılan kişi nasıl olur da böyle bir tahta oturabilir?"